Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, 2024 KPSS lisans 2'ye ayırmayla devam ediyorum. Şimdi bize ne lazımdı biliyorsunuz artık ikinci bir giriş cümlesi. Çünkü şıklarda bir numaralı cümle yok. En genel cümle olmuş olacak cevabımız arkadaşlar. İç Anadolu bozkırının göz alabildiğine uzanan coğrafyasında bir höyük, üstünde de bir köy vardır. Şimdilerde Çorum'un önemli yerlerinden biri olan bu köye bak bağladı. Alaca isimli bir kasabadan geçmek zorundadır. Civar halkı tarafından başlangıçta kullanılan Alaca'dan Höyük'e gitme tabiri zamanla buranın Alaca Höyük adıyla kullanılmasını sağlamıştır. Buralar hep öncesine bağlı. Alacahöyük her ne kadar bölge insanı tarafından bilinse de bilim dünyasında 1907'de arkeolog Theodor yaptığı kazılar sonucunda tanıtılır. Arkadaşlar bambaşka bir konuya geçti ve ikinci bir giriş cümlesi. Alacahöyük her ne kadar bölge insanı tarafından bilinse de bilim dünyasına nokta nokta isimli şahsın yaptığı kazılar sonucunda tanıtılır. Giriş cümlesi devamında yine bakın kazıdan bahsetmiş, yine kazıdan bahsetmiş. Burada Alacahöyük ve köyden, burada ise ne yaptı? Tamamen kazı çalışmalarından bahsetti ve böylece cevabım Ceyhan olmuş oldu. Bir sonraki videoda ön lisans soruları var. Görüşmek dileğiyle.